Pratik oyunculara hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlere Minecraft Pe'de nasıl Hunger Games ve ım, saklanbaç serverlarına girilir bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce nasıl bunları B H falan yapacağınızı göstereceğim. Edit'e tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan ondan sonra external ona tıklıyoruz. Server name istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Saklanbaç sahte yapacağım şimdilik. Adres adrese saklambaç için B H nokta duran B H beş nokta in p v p nokta net yapıyoruz arkadaşlar. Ot server. Bakalım doğru yapmış mıyız? Doğru yapmışız herhalde. Şimdi giriyoruz o yazdığımız şeye. Neden böyle oldu şimdi? Bakayım, internette çekiyor ki neden böyle oldu anlamadım. Az sonra düzelir, bir daha giriş yapmayı deneyeyim. Neden olmuyor ya? V H beş nokta in p v. He. Yanlış yazmışız arkadaşlar. Şunu back. Heh. Edit. External. Şurada hemen adresi. B H beş nokta in p v p nokta net oldu mu? Oldu. Buraya da bir şeyler sallayacağım. Add server. Şu nasıl yapmıştık en son. Gördüğünüz gibi böyle bir giriş oluyor. Buradan nasıl kayıt olacağız? Kayıt olmadan oyunumuzu oynayamıyoruz. Şuralarda beklemek için parkurlar var. Burada kayıt olmayı göstereceğim. Buradan oha lan. Neyse. Slash reg boşluk istediğiniz bir şifre. Balım mal balım al.
Saçmaladım lan. Adam gibi bir şey yapayım. Lamba. Neyse. Kayıt yaptım arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde kayıt yapıyorsunuz. Nasıl hesabınıza giriş yapacaksınız? Mesela çıkış yaptım. Buradan hangisi? Şunu sağlamıştık. Buradan hemen yazıyorum mesela. Direkt yazıyorum. Slash falan koymadan ne yapmıştık? Lamba. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Giriş yapması server'a. Tabii bu server'a. Hemen ben şunu sileyim, sonra karıştırırım. Buna falan girerim. Olmasın öyle. Şimdi de Hunger Games server'ından nasıl giriş yaparız onu göstereceğim. Edit External Server Name. Buraya yine sallıyoruz istediğimiz bir şey. Porta dokunmuyoruz kesinlikle. Az önce de söylemeyi unuttum. Yine onda da dokunmuyoruz. Server adresi ne yazıyoruz? Ne yazıyorduk? Bekleyin. Hatırlayacağım, durun. Ne yazacağız? Ne yazacağız biz? Unuttum bir saniye. Hatırlamam gerek. Ne yazacağız? Ee, saçmaladım bayağı, dur. S G nokta L B S G nokta net. Umarım böyledir. Add server yapıyoruz tekrardan. Buradan oluştu zaten. Şu. Tıklıyoruz hemen. Oldu. Şu an girdik. Şimdi size giriş yapmayı göstereceğim. Tabii söyleyeyim. Şuradan giderek istediğimiz bir tane oyunu seçip tıklayabiliyoruz. Giriş şey yapmayı göstereceğim. Kaydolmayı. Slash register. Az öncekinde reg yazıyorduk. Şimdi register. Boşluk. Oyundaki isminiz. Benimkisi pratik oyuncu. Böyle yaptım. Şimdi slash login boşluk ismimi yazarak oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. You are no, no logged in. Öyle, öyle yazıyor. Öyle yazıyor işte. Şu zümrüt bloğunun önüne gelince de sizi ışınlıyor şuraya. Neyse. Bunu da göstermiş oldum. Başka, başka serverlar öğrenince de onlardan onları size göstermeye çalışırım. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.